Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutlu olduğum bir haberi paylaşacağım. Yaklaşık bir yıl önce bu kanalı açtık ve çoğu izleyicim zaten beni tanıyor. Sizi güldürmeye, eğlendirmeye çalıştım. Tabii ki bu süre zarfı içinde arada molalarımız oldu. Tabii ki YouTube'a video atmadığım zamanlar da oldu. Beni tanımayanlar da kanalıma şimdi abone olup like atabilir, yorum da atabilirsiniz. Bu video sizin ileride eğer ki bu işi yapmak istiyorsanız gelecekte işinize yarayabilecek bir video olsun istiyorum. Bu yüzden de size güzel haberi şimdi veriyorum. Arkadaşlar, bugün itibariyle Google'dan bir zarf geldi bana, yurt dışından. Size az çok bir bilgi vereceğim. Çünkü bu zarfı almanız kısa bir süre sürmüyor. Yani YouTube'da video atıyorsunuz ama YouTube size bu zarfı direkt yollamıyor. Hani iş ortağı olsanız bile bir süre beklemeniz gerekiyor. Türkiye'ye geldiğinde kayıtsız bir dosya olduğu için zarfı size direkt göndermiyor. 2 ay önce bunu siparişini vermiştim arkadaşlar. Dediğim gibi ya bu işe girmek istiyorsanız tabii ki de şartlar zor ama imkansız değil. 2 ay önce YouTube'a ve hesabıma girdim. Para kazanma kısımlarını tamamladım. Adresimi de verdim. Bugün PTT'ye gittim. Orada görüştüm. Bana bu şekilde bir zarf gelecek dedim. Oradaki yetkili arkadaş kayıtsız işlemler gerçekten uzun sürüyormuş. Eğer ki bir takip numaranız yoksa, ki bu kağıdın hiçbir yerinde isim soyisim haricinde tabii bir de adresiniz var. Onun dışında hiçbir kişisel bilginiz yazmıyor. Takip numarası da yok. Eğer ki bu tarz bir kağıt elinize geçmiyorsa gidip PTT'ye kendi adınıza sormanız gerekiyor. Bir de eğer ki varsa orada müdürü, müdür yardımcısı, daha yetkili bir insan varsa ona sorun. Çünkü bu tarz kağıtlar kaybolabiliyormuş. Eğer ki belli bir ay beklediyseniz daha sonra tekrardan başvuru yapmanız gerekiyor. Bu ikinci siparişim. İnşallah bu pini girdikten sonra da para kazanmamız başlayacak. Videolarda son hız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Siz de bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi zarfı açabiliriz. Tabii beni destekleyen insanlar da şu an heyecanlıdır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizin önünüzde bu heyecanımı paylaşıp bu kağıdı açacağım. Dikkatli açmanız gerekiyor. Çünkü eğer yırtılırsa bunun geri dönüşü yok. Yurt dışından bu kağıdı bir daha beklemek de istemiyorum. O yüzden şimdi önce kenarları çıkartın diye uyarılar var. Şurada gördüğünüz gibi. Buna dikkatli bir şekilde davranın. İleride lazım olur. Şimdi arkadaşlar inşallah yırtmayacağım.
Yok, ortasını aç istersen bunu.
Yavaştan açıyorum. Yani kenarları çıkartın demiş. Ben şöyle Türk taktiği yapayım da. Yavaş yavaş açıyoruz. Heh. Acelemiz yok. Bütün gün buradayız. Videonun sonunda size bir sürprizim var. Şöyle yavaşça açayım. Şimdi bu çok heyecanlıyım ya.
Şuraları da şöyle. Ben normalde bu kağıdın geleceğini düşünmüyordum. Bugün şans eseri dedim ki normalde adresi ev adresi olarak vermedim. Çünkü bulunduğum yere PTT gelmiyor. Muhtemelen de gelmeyecekti zaten. Kendi sorduğum için direkt dediler ki böyle bir kağıt gelse dahi size ulaşmayabilir. Ulaşsa da işte biz direkt size gönderemeyiz. Tarafsız yani kayıtsız bir zarf olduğu için. Ya bak bunu da nasıl yapmışlar. Öyle bir yapıştırmışlar ki. Yani burada kenarları düzgünce yırtın diyor. İnşallah yırtmadan açacağım bugün. Çok heyecanlıyım bu arada. Hani heyecanım kameralara ne kadar yansıyor bilmiyorum ama gerçekten çok heyecanlıyım. Tamam. Şimdi bu kısmı wow. <laughs> Tabii ki bu kısmı size gösteremeyeceğim çünkü üstünde pin kodum vesaire yazıyor. Bunun bir benzer örneğini şu tarafa koyacağım zaten size görün diye. Eğer ki size böyle bir kağıt ulaşırsa gittiğinizde deyin ki Google AdSense'den bana bir kağıt gelmesi gerekiyor. İşte yurt dışından, YouTube'a bağlı bir şirketten. İşte ne zaman sipariş verdiğinizi, ne zaman başvuru yaptığınızı söyleyin. Ne zaman süre beklediğinizi, işte bir ay bekledim, 2 ay bekledim. Bunu sorun oradaki yetkiliye. Geldiyse eğer ki o hafta içi gelen en yakın tarihte bakın. En yakın tarihte yurt dışından gelen dosyaları görebilir miyim? Zarfları, işte o haftaki PTT'ye ulaşan ne varsa sorun. Muhtemelen o hafta içi de gelmiş olabilir. Ondan önce de gelmiş olabilir. Çünkü kayıtsız zarfları bir yere koyuyorlar. Daha sonra 2 ay, 3 ay sonra bunları tek tek bakıp işte ismi, soy ismi kimindi? Çünkü bunlar bakılmıyor. Bakılmayanlar da işte oranın yetkilileri, muhtarları vesaire insanlara teslim ediliyor. Eğer ki PTT'de yoksa o ilin ya da ilçenin muhtarlığına gidip oraya sormanız gerekiyor. Biz orayı da arattırdık, muhtarlığı da aradık. Böyle bir zarfın ulaşmadığını söylediler. Ben de müdüre sordum. Dedim böyle bir kağıt gelmiş midir? Son zamanda gelen bir kağıt var mı diye. O da var dedi. Gittik. Böyle banka tarzı bütün kağıtlara baktılar. En altta nedense bilmiyorum. Bütün videolarda gördüğüm gibi en altta bu kağıdı gördük, tamam mı? Google AdSense yazıyordu. Bir heyecanlandım ben. Kadın dedi ki aha var dedi. Sonra baktım hani benim de olmayabilir. Her Google AdSense yazan benim olacak diye bir şey yok. Ama bir ümit var. Üstünde Google AdSense yazıyor. Kesin dedim bu kağıt benim dedim. Baktım üstünde adım var. Öyle bir mutlu oldum ki. Daha sonra kağıdımı aldım işte. Geldim eve. Size de bu videoyu çekiyorum. Bugün içerisinde geldi. Bugün de ben şans eseri Sabahtan vlog çekiyordum. Size short videosu çekmek istedim. Sabah dedim ki böyle doğal bir short videosu hiç çekmedim. Vlog tarzında. Sonra bugün markete gittiğimi vesaire zaten short videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi bu kaydımızı YouTube'a gireceğiz. Yani hesabımız olan o PIN kodunu gireceğiz. Bundan sonra YouTube'da attığımız herhangi bir videodan, işte kısa video olur, uzun video olur, canlı yayınlar olur. Bunlardan para geliri, işte gelir elde ettiğinizde çekebilmeniz için bu PIN koduna ihtiyacınız var. Eğer ki bu PIN kodu olmazsa hiçbir zaman paranızı çekemezsiniz. Orada sadece kumbara olarak o para durur ve YouTube'da bunu çekmenize izin vermez. Şimdi gidip hesabımıza bu PIN kodunu gireceğiz. Burada YouTube'da kazancınız, işte ödeme ekranınız var. Burada diyor ki ödeme başlama için işlem gerekli yazıyor. Burada başlayın dediğinde sizi hesabınıza gönderiyor. Burada YouTube için AdSense diyeceksiniz. Burada adresi doğrula var. Adresi doğrulaya tıklıyorsunuz. Daha sonra burada kimliğimi doğruladım. Zaten sizden kişisel bilgilerinizi de istiyor. İşte TC'nizdir, yaşınızdır vesaire, bunları zaten size başta istiyor. Bunları doğruluyorsunuz. Daha sonra burada ödeme adresini postayla gönderdiğiniz PIN'i girin diyor. Yani PIN dediği size göndermiş olduğu bu zarf. Bu zarfta yazan bu PIN'i, 6 haneli kodu buraya girmeniz gerekiyor. 3 defa deneme hakkınız var. Eğer ki üçünde de yanlış yaparsanız muhtemelen yeniden PIN gönderecekler. Adresinizi doğru girmeye çalışın. Noktalama işaretleri I, Ü, Ö bu tarz şeyler İngilizce'de olmadığı için bunlara dikkat ederek adresinizi yazın. Şimdi PIN kodumu giriyorum. Buraları sansürleyeceğim çünkü bu kişisel bir bilgi olduğu için herkesin PIN kodu kendine özel, YouTube'un hazırladığı bir PIN kodu size gönderiliyor. Size geldiğinde de bu tarz PIN kodlarını çevrenizdeki insanlara göstermemeye çalışın. Yetkili dahi olsa, müdür dahi olsa göstermeyin. Şimdi ben PIN kodumu giriyorum. Giremiyorum. Numlock kapalı. <laughs> Abi numlock'u açsana. Evet arkadaşlar, ben şimdi PIN kodumu giriyorum. Gönder diyeceğim burada. Gönder dedikten sonra bakalım ne diyecek. Adresimiz doğrulandı. Tamam. Şimdi burası tamamlandı. Bu diğer işlem gerekli olan şey de işte banka hesabınız, hani paranın nereye yatmasını istiyorsanız maaş gibi düşünün. YouTube size para yolladığı zaman bunu hangi hesabınıza atsın, onu seçmeniz gerekiyor. Bunda daha sonra kendi kişisel bilgilerinizi, bankanızı filan yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoyu bir süre sonra çekiyorum. Çünkü banka işlemlerini tamamladıktan sonra bankanız size bir dekont olarak bir para yolluyor. Yani yurt dışından vergilendirmeniz için bir para gönderiliyor. Bu parayı da şimdi ödeme alma işlem gerekli dediğimiz yere tıklıyoruz.
Sonra burada AdSense yazıyor. Zaten yukarıda da işlemler diyor. Buna basıyoruz. Size hesabınıza yönlendiriyor, YouTube hesabınıza. Burada şimdi doğrula diyor. Buna tıklıyoruz. Şimdi burada hangi kartınızı girdiyseniz, ödeme almak istediğiniz o kartınıza bir gün içerisinde ya da iki gün içerisinde bankanın yoğunluğuna göre bir kuruş hesabından bir para geliyor. Zaten burada da soruyor. Google'dan ödeme doğrulama diyor. 0,35 miktarından daha düşük bir ödeme veya işte 23 Ekim tarihine kadar bir zamanda yapılan ödemeleri arayın diyor. Burada herhangi bir ödemeniz şundan bahsediyor. Google'la alakalı bir metin geliyor size, bankanıza. Ben zaten onun bir kopyasını buraya koyacağım. O kopyadaki zaten o en sağ köşedeki kuruş hesabını buraya girmeniz gerekiyor. Şimdi ben de giriyorum. Doğrula diyorum. Bundan sonra diyor ki banka hesabınız doğrulandı. Eğer ki bunu yapmazsanız aynı şekilde herhangi bir para çekemiyorsunuz. Bu da doğrulandı. Şimdi hesabım kullanıma hazır. Tamam diyorum. Tamamdır. Bundan sonraki işlemler tamamlandı arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomu <laughs> izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videonun sürprizi de bizim minnoş kedimizdi. Bu kedimizin hatırına kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların <laughs> devamı için de <laughs> beni ısırıyor şu anda. Aşko, niye beni ısırıyorsun? Bu tarz videoların devamını da izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok video gelecek arkadaşlar. <laughs> Ben yemek değilim. Bunu yeme. Bak bana patatacak gibi bakıyorsun ha. Çok tatlı ya. Hadi kap.